Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Ben Orhan Karaşahin. Bu videomuzda sizlere nar ağacı ne zaman meyveye gelir ve nar ağaçlarında şekil budaması nasıl yapılır ve nar ağacının genel botanik özellikleri nelerdir, bunlardan kısaca bahsetmeye çalışacağız. Arkadaşlar, nar ağacı Anadolu, Kafkasya, İran, Suudi Arabistan Yarımadası, Mezopotamya toprakları, buraları ana vatanı olarak kabul edebiliriz. Eksi on derecenin altına düşmeyen topraklarda ve işte artı otuz beş kırk derecelere kadar yükselebilen sıcaklıklarda rahatlıkla yetişen, bu sıcaklık aralığı dışında ise yetişmekte oldukça zorlanan bir ağaç türüdür nar ağacı. Kınagiller familyasına ait bir ağaçtır. Böyle çalı formu ama siz güzel bir şekil verirseniz ağaca da benzetebileceğiniz ama genelde dipten sürekli sürgün vererek yaşamını sürdüren ve oldukça uzun seneler boyunca yaşayabilen, yüz yılı aşkın bir hayat sürebilen oldukça uzun ömürlü ağaçlardan birisidir ve son derece verimli bir ağaçtır. Bir nar ağacı on iki ila on beş seneleri arasında tam verime gelir. Tam verime gelmiş bir ağaç da yüz ila yüz elli kilo arasında nar verir. Sizin de ikliminiz uygunsa mutlaka bahçenizde, evinizin önünde yetiştireceğiniz ağaçlardan birisidir nar ağacı. Nar meyvesi arkadaşlar en faydalı, en verimli meyvelerden birisidir. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen yedi tane meyve vardır. Bunlardan birisi de nardır. Nar ağacı içerisinde biliyorsunuz hem tohumunu hem de meyvenin kendisini barındırır. Bir nar meyvesi büyüklüğüne göre değişmekle birlikte içinde beş yüz ila yedi yüz tane tohum barındırır. Bu nar kabuğunun içerisinde hem meyvenin kendisi hem de tohum barınır. Son derece faydalı olan nar meyvesi içerisinde envai çeşit içerik barındırır ve birçok meyve içerisinde bulunan özellikleri tabiri uygunsa toplamış, derlemiş gibidir. Yani bir tane nar yersiniz, sanki böyle beş on tane meyve yemiş kadar vücudunuza gıda alırsınız, vitamin ve mineral alırsınız. Nar meyvesinin içerisinde arkadaşlar flavonoid vardır, yağ vardır, antioksidan içerikleri barındırır ve birçok buna benzer organik yağ barındırması dolayısıyla son derece vitaminli bir meyvedir. Ne zaman sonbahar geldi, hava değişimi oldu ve insanların vücutları böyle hastalıklara karşı daha dirençsiz bir hale geldi. İşte o zaman nar meyvesi çıkar ve Nar bizim tabiri uygunsa kış hastalıklarına karşı koruyucumuz, kurtarıcımız hükmündedir. Tam böyle sonbahar civarlarında piyasaya çıkıp insanlar bunu tüketmeye başladığı zaman kış hastalıklarına karşı vücutları daha dirençli ve hastalıklara karşı güçlü, kuvvetli olur. Şimdi gelelim ağacın yapısına. Ağaç gördüğünüz üzere dipten sürekli sürgün vermekle meşgul ağaçlardan birisidir. Dip sürgünleri çok fazladır ve biz buna bir önlem almazsak çalı formunu alır ve yabanileşme eğilimine girer. Bir nar ağacının verimli ve böyle tabiri uygunsa aşılı, meyvesi güzel, aroması güzel bir ağaç olarak verimini sürdürmesi için dipten çıkan sürgünleri her sene istisnasız kesmek, budamak gerekiyor ki biz bu ağaçtan verim elde edebilelim. Peki ağacın şekil budaması nasıl olmalı? Ağaca nasıl bir şekil vermeliyiz? Dipte arkadaşlar üç veya dört tane ana kök bırakırız. Yani dip sürgünlerinden birkaç tanesine müsaade ederiz. Onlar büyümeye devam eder. Diğer sonradan çıkacak olan bütün küçük sürgünleri keseriz ve o sürgünler büyük bir dal haline gelmeye başlar. Bakın bu ağacımız bizim üç veya dört yaşında. Şu dalları bırakmışız, şunu da bırakmışız ama aradan alttan yeni yeni sürgünler çıkmaya çalışıyor. İşte biz de onları keserek dip temizliğini, dip sürgün temizliğini yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu kesmiş olduğumuz dalların her birisi bir çeliktir ve bu çeliği toprağa herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bir toprak parçasına dikin, sulayın, çok büyük bir ihtimalle köklenecektir. Köklenme performansı en yüksek ağaçlardan birisi nar ağacıdır. Biz de bu ağacımızı çelikten köklendirmiştik. İşte çelikten köklendirmiş olduğumuz ağaç artık ilk meyvesini bu sene verdi. Şekil budamasını da sizlerle beraber yapalım. Biz sulama yapıyoruz arkadaşlar. Suya orta şiddette ihtiyaç hisseden ağaçlardan birisidir. Kuraklığa son derece dayanıklıdır nar ağacı. Onun için suyun az olduğu yerlerde rahatlıkla yetiştirilebilir. Tabii ki ikliminiz uygunsa dediğimiz gibi eksi on dereceyi geçmeyecek sıcaklıklar olması gerekiyor ağacın rahat yetişebilmesi için. Bakın şu dal buradan çıkmış, sonradan çıkmış ve diğerlerinin içine girmiş gitmiş. Bakın ta nereye kadar gitmiş. Bunu buradan çıkartalım.
Bakın arkadaşlar, obura kaçma eğiliminde olan bir ağaçtır nar ağacı. Böyle sürgünleri keselim ki ağaç meyveye dönsün. Bakın biz geçen sene budadık mı budamadık mı açıkçası tam hatırlamıyorum. Biraz da bakımsız kalmış olabilir. Bir tane meyve vermiş. Sanırım bir dört beş tane falan çiçek açmıştı. O çiçeklerin büyük bir kısmı dökülmüş ama bir tanesi meyveye dönmüş ve onu olgunlaştırdı bu sene ilk defa. Bakın arkadaşlar, biz şu iki dalı ana kök olarak bırakmışız. Şunu da yan kök olarak bırakmışız. Üç dal ama şuradan alttan bir tane dal çıkmış ve yine dediğimiz gibi girmiş diğerlerinin içine. Bakın gördünüz mü? Birbirinin içine girmiş. Burada bir dal yoğunluğu var. Bu yoğunluğu şuradan dipten keserek azaltalım ki ağacın şekli bozulmasın. Ana dalların görevi devam etsin. Gördünüz mü? Bakın şurada iki tane dal. Şu dal birkaç böyle çatala ayrılmış. Bir de şunu bırakmışız. Bunlar ana dal olarak yeterli. Alttan çıkacak olan sürgünleri her sene keseceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi ağacımız dört yaşında, bu sene ilk defa meyve verdi. Peki bir soru, siz fidancıdan fidan aldınız ve bahçenize diktiniz. Ne kadar sürede meyveye gelir? iki veya üç sene içerisinde meyve verecek, olgunluğa gelir. Ama siz çelikten köklendirmişseniz bu meyve verim süresi dört seneyi beş seneyi bulabilir. Biz de çelikten köklendirmiştik. Şimdi dip sürgünlerini bakın temizledik. Ağacın altları açılmış gözüküyor. Sonradan çıkan sürgünler kesildi ve eski bırakmış olduğumuz ve ana dal olarak görevlendirdiğimiz dalların haricinde herhangi bir yeni dal yok. Şimdi tepeye doğru giden obur dalları ne yapmak lazım? Şöyle kameramız şu tarafa doğru gelsin. Şunun üzerinde örneği anlatmaya çalışalım. Bakın yukarıya doğru adam boyunu geçmiş bir dal. Bunu nereden kesmek lazım? Şöyle bir yerden eğer ki kesersek arkadaşlar, en üst göz dışarıya bakacak şekilde bir alandan kesersek bir dahaki seneye buradan göz çıkacak ve ağaç etrafa doğru açılmaya başlayacak. İşte kestiğimiz yeri de dikkat etmek lazım. Mesela şurada ikiye ayrılmış ağaç görüyor musunuz? Şurada ikiye ayrılmış. Bu içe devam ediyor. Bu dışa gelmiş. İçe devam edeni komple keselim. Dışa doğru gelmekte olan dalında bu burasından kestik. Bu dışarıya doğru açılmaya devam edecek. Böyle görmüş olduğumuz bitki yoğunluklarını keseceğiz ve dallar birbirine girmeyecek ve birbirine zarar vermeyecek şekilde bir pozisyonda bırakmalıyız.
Bakın şöyle üst dallarını alalım. Peki nar ağaçları ne zaman budanır? Nar ağaçları meyvesini ne zaman toplarsanız o zaman budamaya başlayabilirsiniz. Biz de şimdi bakın meyvesini kopartalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi birazdan beraber açacağız ve ilk meyvenin kalitesini sizlerle paylaşacağız. Eğer ki arkadaşlar nar meyvesini geç toplarsanız meyvenin üzerinde güneş yanıklıkları ortaya çıkar ve çatlak ihtimalleri ortaya çıkar. Geciktirmemek gerekiyor. Nar ağacının cinsine, türüne göre erkenci mi, ortanca mı, geççi mi ona göre uygun bir zamanda hasadı geciktirmeden yapmak gerekiyor. Peki bir narın olgunlaştığını nereden anlarız? Şu çiçek kısmı şu şekilde büzük ise, tabiri uygunsa, henüz daha olgunlaşmamış anlamına gelir. Ama bu çiçek böyle açılıp şu hale, hatta böyle biraz daha etrafa doğru açıldığı takdirde tam olgunlaştığı anlamına gelir ve artık bu meyve hasat edilebilir. Ne zaman budama yapılır? Meyve toplandıktan sonra. Eğer ki arkadaşlar sizin ikliminiz don yapan bir iklimse, yani sıcaklık eksinin altına düşme ihtimali varsa, nar ağaçlarının budamasını erken ilkbahar döneminde yapmanızı tavsiye ederiz. Yani siz kışın şiddeti geçecek, don riski azalacak, o zaman budama yaparsanız daha mantıklı hareket edersiniz. Ama bizim e, don riskimiz yok. Sonbaharda biz şu anda Ekim ayının sonlarına doğruyuz. Sonbaharda da rahatlıkla budama yapılabilir. Ne zaman ki meyveyi topladın, artık budama zamanı gelmiş demektir ılıman iklimler için. Budama yaparken de mesela bakınız burada ne sebeple olduğunu bilmiyoruz. Yapraklar dökülmüş. Şuradan böyle bir budayalım. Bir dahaki seneye duruma göre bakarız. Eğer ki daha geriden budama yapmak gerekirse bir dahaki seneye budamasını gerçekleştiririz. İşte böyle bir şekil. Bu ağaç biraz daha büyüyecek, biraz daha büyüyecek. Etrafa böyle dağılacak, genişleyecek ve Allah'ın izniyle önümüzdeki senelerde çok daha fazla çiçek açacak ve çok daha fazla meyve verecek. Peki nar ağacı ne zaman çiçek açar? Haziran ile Temmuz ayları içerisinde kocaman kocaman çok güzel gösterişli çiçekleri olur. Diğer ağaçlara göre çok farklı bir zamanda çiçek açar nar ağacı. Ne zaman meyvesini olgunlaştırır? Ekim ayı sonunda veya Kasım ayları civarlarında meyvelerini olgunlaştırır. İşte bunlar genç ağaca yapılacak olan işlemlerde arkadaşlar. Genel bir şekil budaması yaptık. Dip sürgünlerini temizledik. Obur sürgünlerinde tepelerine makas vurduk ve üzerindeki meyveyi aldık. Şimdi bakalım meyvemizi bir açalım. İlk meyvemiz nasıl bir kalitede?
Sizlerle beraber görelim. Bismillahirrahmanirrahim. Tür arkadaşlar Hicaz narı, Hicaz narından çelikten çoğaltmıştık. Tabi Hicaz narının orijinali kırmızıdır içeriği. Bununki biraz böyle beyaza çaldı. Yabancı tozlaşma olmuş olabilir. Bu ilk meyve arkadaşlar. Biraz beyaz ve şuralarda da hafiften böyle hastalık belirtileri olmuş. Ya e, geç toplamaktan, ama geç de toplamadık ama biraz böyle bakın gördünüz mü? Az sıkıntılar var. Bir tadına bakalım. Hicaz narındaki o tatlı ekşilik yok. Böyle biraz tadı değişik. Sanki biz bunu hayvanlara verecek gibiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar oradaki nar pek umduğumuz gibi çıkmayınca asıl nar ağacımızın yanına geldik. Bu ağaçtan bahçemizin değişik yerlerine değişik zamanlarda çoğalttık ve bir sürü nar ağacımız var. Onlar büyümekle meşguller. Ana ağacımız da bu. Tabi burada öncesinde bir üç yıl kadar falan önceydi. Burada bir inşaat yaptık. Ciddi şekilde ağacı budamak zorunda kalmıştık. Birkaç sene içerisinde ağaç kendisini toparladı ve yeniden meyve verme durumuna geldi. Meyvelerini görüyorsunuz. Şöyle şu üst tarafa doğru bir gideyim bakayım. Bakın size bir meyve göstereyim ve bunu hasadını yapalım. Hani demiştik ya böyle tam olgunlaşmış nar, şurası çiçek gibi açılacak. Harika bir e, görüntü ve renk arz edecek. Şimdi bakalım bunu bıçakla kesip tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu güzeldir. Tavuklarla beraber yiyelim. İşte tam özlediğimiz, beklediğimiz Hicaz narı bu arkadaşlar. Kıpkırmızı. Şöyle bir tanesinin tadına bakalım. Gerçekten tadı mükemmel, harika. Çok ilginç arkadaşlar. Ben bu ağacı Hicaz narı olarak aldım, diktim ve Hicaz narı olarak büyümeye devam etti. Birkaç sene Hicaz narı şeklinde nar verdi. Sonra bizim e, iki bahçe ileride nar ağacı var komşumuzun. O nar ağaçları Silifke aşısı adı verilen farklı, içi beyaz, dışı da beyaz bir e, nar türü vardı. E, genelde o taraftan da buraya sürekli böyle rüzgarlar eser. Muhtemelen oradaki nar ağaçlarından olsa gerek bu ağaç farklı şekilde tozlaştı ve birkaç sene farklı meyveler verdi. İçi açık renkli, dışı da rengi açık olan meyveler verdi.
E, sonradan o komşumuzun nar ağaçları kurudu büyük bir kısmı. Bu ağaç kendi kendine döllenmeye başlayınca gene eski tadına ve eski formuna döndü. Şu anda bildiğimiz Hicaz narı böyle hafif mayhoş, kırmızı renkli, içi ve dışı kırmızı, son derece lezzetli nar aromasına geri döndü. Nar ağacının toprak ve iklim isteklerinden bahsedelim kısaca arkadaşlar. Bakın burası bizim taşın kayanın arası. Bizim bahçenin genel özelliği zaten her tarafta taşların bulunması. Diktiğimiz yere bakın. Gördünüz mü? Taşın kayanın arasında bile son derece zorlu iklim koşullarında bile yetişebilen, büyüyebilen ve meyve olgunlaştıran bir yapıya sahiptir. Son derece dayanıklı ağaçlardan birisidir nar ağacı. Toprak isteği çok fazla yoktur. Her türlü toprak çeşidinde rahatlıkla yetişebilir. İklimi de dediğimiz gibi eksi on dereceye kadar olan sıcaklıklarda rahatlıkla yetiştirilebilir. Ama eksi on altı, eksi on sekiz dereceyi bulduğu zaman ağaçların uç sürgünleri kurumaya başlar. Ağaç zarar görür ve bir sonraki sezona verim son derece düşer. Belki de verim olmaz. Bu sebepten dolayı da çok aşırı soğuk olan yerlerde nar ağacı yetiştirmek çok uygun olmayabilir. Evet, şu nar meyvesini de gösterelim. Hay maşallah, harika. Bu tek başına yedi yüz elli sekiz yüz gram falan var arkadaşlar. Bu nar gerçekten harika. Oradakiler de yine aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bakınız meyve ilk olması dolayısıyla biraz arızalı, sorunlu çıktı. Peki siz mesela istediğiniz bir meyveyi elde edemediniz. Ağacın şeklini, türünü değiştirebilir misiniz? Tabii ki değiştirebilirsiniz. Aşı ile en güzel kalem aşı yöntemi ile türünü değiştirebilirsiniz. Ben bakacağım önümüzdeki senelerde de yine buna benzer böyle kötü meyvesi olan bir ağaç olursa diğer ağaçlardan aşı yapabilirim. Ama bildiğim kadarıyla Hicaz narından çoğaltmıştık. Önümüzdeki senelerde meyvesinin daha düzgün, daha gösterişli, güzel olacağını tahmin ediyoruz. Çekirdekten çoğalır mı nar ağacı? Çekirdekten de çoğalır. yirmi gün ila otuz gün arasında kısa diyebileceğimiz bir zaman zarfında çekirdekleri çimlenir. Kolay çimlenen, kolay köklenen ağaçlardan birisidir. Çok rahatlıkla çoğaltabilirsiniz. Bu narların arkadaşlar süs türleri de vardır. Böyle hani güzel çiçek açan, minik minik meyveleri olan, yemeğe uygun olmayan fakat böyle gösterişli güzel minik minik meyveleri olan, uzun süre üzerinde meyve barındıran süs narları da vardır. Eğer ki ikliminiz uygun değilse saksılarda süs narı da yetiştirebilirsiniz.
İkliminiz uygunsa bahçenizde bildiğimiz nar ağacı da yetiştirebilirsiniz. Nardan uzak kalmayın arkadaşlar. Bu şifa deposundan uzak kalmayın. Özellikle kış hastalıklarına karşı daha dirençli, dirayetli olmak için imkanlar ölçüsünde nar tüketmenizi tavsiye ediyoruz. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.